Konya'da yeni bir hizmetin daha açılışı gerçekleştirildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Asker Otolastik İşletmesi ikinci şubesini Fevzi Çakmak Mahallesi Şehit Ayhan Kaya Caddesi'nde açtı. Açılışa birçok iş insanı ve çok sayıda misafir katıldı. Açılış Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ.
Parisa Genel Müdür Yardımcısı Cenk Kondor, Asker Otolastik İşletmesi'ne başarılarının devamını diledi.
E, Asker Lastiğin ikinci şubesinin açılışı için bir aradayız. E, heyecanımızı ve mutluluğumuzu bizimle paylaşmak için burada olduğunuz için öncelikle ben herkese gönülden teşekkür etmek istiyorum.
Asker Otolastik kurucusu Muzaffer Özmen, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren sektörde hizmet verdiklerini dile getirdi.
yetmiş dokuz yılından beri çıraklığımızla birlikte bu işteyim. seksen sekiz yılından beri lastikçilik yapıyoruz. Şu an ikinci şubemizi açtık elhamdülillah. Hitap ettiğimiz kesim e, taksiden başlayıp kepçe lastiğine kadar, zirai gruba kadar hepsi bizde mevcut.
Asker Otolastik Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Özmen de önceliklerinin müşteri memnuniyeti olduğunu vurguladı.
Hizmet odaklı çalışmayı seviyoruz. E, bu işimize verdiğimiz değerden dolayı böyle. E, müşterimizle birebir ilgilenmeyi, e, onun e, en yakınında olmayı, e, ona yaklaşabilmeyi hedefliyoruz hep. E, organize bölgesindeki e, ve Büsa'nın e, uç kısımlarındaki müşteri portföyümüzün bizden talebiydi bu bölge. E, burada bir ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz için e, bu lokasyonda hizmet vermeye başladık.
Bismillahirrahmanirrahim.